Saçı var.
Oha!
Abi ne istiyorsun? Konser.
Ee, bilet.
Pop.
Kim lan imposter? Şarkı.
O ne? Sahne.
Müzik. Nerede?
Kadın.
Arabesk.
Ben imposter bulduğumu düşünüyorum. Yaşlı.
Olgun.
<laughs> Ben buldum işte. Imposter oynayalım.
Imposter Azamat.
Evet.
Azamat.
Hayır, tam söyleyelim bir ilk başta.
İnşallah sensin. Bence imposter sensin.
Diyorum.
Şöyle bir bakış attı.
Evet, evet çünkü erkek olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Ben sadece kararsız kaldım.
Aa, bana imposter mu diyorsun?
Sen impostersın.
Evet.
Yıldız Tilbe.
E, Yıldız Tilbe.
Kim kazandı?
Sezen Aksu.
E niye beni imposter seçtin hemen?
Aşkım bilemedim ben.
Ama
Aşkım ben imposter sensin diye düşündüm.
Çok hızlı karar veriyorsun.
Hızlı değildim.
basitti.
Imposterdın sen.
Oho.
Teşekkür, teşekkürler.
Tebrikler. Imposter kazandı.
Teşekkür.
Biraz devam ettirmemiz gerekiyordu.
Imposter olduğumu bilmiyorum.
Yani saniyesinde diyor. Azamat abi. Nereye Azamat abi? Ben imposter'ı buldum.
Evet. Of!
İkinci tur, ilk turu imposter kazandı. İkinci tura geçiyoruz.
Ünlü.
Kamera.
Oyuncu.
Hollywood.
Oscar.
Film.
Erkek.
Titanic.
Ya of Azamat ya. Umarım sensindir var ya, benim canım sıkıyorsun gerçekten.
Sakin.
Aa, buldum.
Buldum diyor. <laughs> Oyuna gelme.
Odaklan korsan.
Tamam. Gözlük.
Sahil.
Azamat sensin ya.
Gibi geldi bu arada.
Titanic'le ne alakası var ya?
Bana Adile ablam gibi geldi.
Ben imposter mıyım yoksa?
Bir dakika, şu an anlayamadık.
Saç...
Bir dakika, sakin.
Kendimi de sor.
Şey oldu.
Titanic'e alakasız dedi.
Sen ne dedin?
Evet.
Sen ne dedin? Profesör.
Sahil peki yanlış mı o kadar?
Çok da yanlış değil.
Sahip bir tık yanlış bu arada.
Keskin yanlış değil.
Imposter.
Imposter Adile ablam gibi geliyor ama ben bir şey demiyorum.
Titanic'e çok acayip dedi. Nasıl Titanic'e çok acayip diyebilir?
Evet, ben, ben konuşuyorum.
O zaman imposter.
<laughs> Evet.
Saçmalamayın, Titanic abi. Sen gözlüğü Titanic'ten nereden çıkardın?
Gözlükten değil, ben, ben adamımı konuşuyorum burada.
Ben de adamımı konuşuyorum.
Ben adamımı konuştum.
Ben de adamımı konuşuyorum.
Sen demek istediğim adamımı anladın mı?
Ben anladım.
Sen benim dedim adamı anladın mı? <laughs>
Ha, imposter.
Ben değilim arkadaşlar.
Evet abla, impostersın.
Imposter. İsmini söyle.
Johnny Depp.
Anam! Sensin imposter.
Leonardo DiCaprio.
Ben dedim ya. Ben dedim Titanic ne? Sen Titanic ne alaka?
Aa!
Titanic ne alaka? Ay ben çıldıracağım bir dakika.
Karıştırdım adamları.
Ay biz bu oyunu oynayamayız. Çıkar mısın lütfen şuradan?
Evet.
Imposter kazandı.
Çıkar mısın şuradan?
Yine imposter kazandı.
Aa!
Ama